Aç sesini, bu müzik seni koparsın. Özlemeyenler uzakta kalsın. Wolfteam burası, Katre-i Matem. Dostluğun adresi, bunu iyi öğren.
Savaş sanatını size öğretecek adam efsane başkan, onun adı Tercan. Yere serer hepinizi, çekişirsin can. Reisi görünce kaçacaksın lan.
Bizde krallar farkı duyarlar. Katre-i mateme elbet uyarlar.
Şehri Simal fırtınanın kalbi, durduramaz onu top ne de mermi. Jolly Joker tam bir beyefendi, zehir gibi çalışır onun beyni.
Son Ottoman üstad, onu iyi izle. Korktuğunu bari bizden gizle. Klanın abisine saygı duy önce. Murat'ın Osmanlı tokadını bekle.
Gel karizmadan sen de bir pay al, gece mavisi ile sen de bir yol al. Gördüğün bu adam cıncıklı ulan, aklının tavanına çivi çakacak olan. Keş, Mahkum, Kazanova, Kordiali, Demir, Ali Ağa.
Katre-i matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katre-i mateme bağlan sen de. Katre-i matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katre-i mateme bağlan sen de.
Elleri kaldır, Buse de burada. Hanımefendi sokar hepinizi havaya. Önce bir headshot, sonra bir tak tak. Fazla konuşma, yersin şaplak.
Eller tetikte, düşman tedirgin, uzman bizimle yollar belirgin. Cengiz gelince çeker bir timkil, elinde H K olur bir kilbi.
Geçici değildir bizdeki dostluk, düşmanımız yok, biz hep zorduk. Ekmeğimizi bölüp paylaşıp doyduk, bize gider yapana biz çok koyduk.
Deniz yıldızı fantastik, klanın yıldızı hem bombastik. Uygular hepinize farklı bir taktik, yıkılmaz iki biz duruyoruz dimdik.
Kafana vura vura beynini dele dele, tokanı çeke çeke yakanı silke silke. Bu tim adamı değer inayetullah der, ölümsüz başkan toplamına bedel. Avcı reis yuppi teke, Mert ol Star Asya'da bizde.
Katre-i matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katre-i mateme bağlan sen de. Katre-i matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katre-i mateme bağlan sen de. Burası benim alanım, alanı daraltma. Hilenin kralısın, bize caz yapma. İnanma ona buna, yalana yanlışa. Kral biziz diyen herkese kanma. Savaşın sanatını öğretecek adam efsane başkan, onun adı Tercan. Yere serer hepinizi çekişirsin can. Reisi görünce kaçacaksın lan.
Bizde krallar farkı duyarlar, katreyi mateme elbet uyarlar. Yolunu verdim eline, paranı saydım. Düzlükteyken duvara mı çarptın? Birli combo ikili combo derken takımın öldü, kaldın yine sen.
Katre-i Herkes gelemez, bilek gücü bu, hileci bilmez. Sıradan gideriz, kralı da yenemez. Kestiği düşman kendine gelemez.
Kapışmak ister, haddini bilmez. Yeteriz hepinize, gücümüz bitmez. Sıra sıra dizil hadi kendini bilmez. Bizdeki sözler yaz yaz bitmez. Mert Tekin ve Propentiya, kralların hepsi burada.
Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katri mateme bağlan sen de. Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katri mateme bağlan sen de.
Burada ölümüne kas, burada deli gibi bas. Burada sana gelir şans, burada yapılır tarz. Budur bizdeki haz, budur bizdeki tarz. Katreyi matemi aklına yaz.
Fenbiri ve ben sen.
Yo yo. Fen biri ben sen. Katreyi matem. Yo. Burada ölümüne kas, burada deli gibi bas. Burada sana gelir şans, burada yapılır tarz. Budur bizdeki haz, budur bizdeki tarz. Katreyi matemi aklına yaz.
Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize.
Aç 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 şarkımızı dinle, Katri mateme bağlan sen de. Aç sesini, bu müzik seni koparsın. Özlemeyenler uzakta kalsın. Wolfteam burası, Katri matem. Dostluğun adresi, bunu iyi öğren.
Savaş sanatını size öğretecek adam efsane başkan, onun adı Tercan. Yere serer hepinizi, çekişirsin can. Reisi görünce kaçacaksın lan.
Bizde krallar farkı duyarlar, Katri mateme elbet uyarlar.
Şehri Simal fırtınanın kalbi, durduramaz onu top ne de mermi. Jolly Joker tam bir beyefendi, zehir gibi çalışır onun beyni.
Son Ottoman üstad, onu iyi izle. Korktuğunu bari bizden gizle. Klanın abisine saygı duy önce. Murat'ın Osmanlı tokadını bekle.
Gel karizmadan sen de bir pay al, gece mavisi ile sen de bir yol al. Gördüğün bu adam cıncıklı ulan, aklının tavanına çivi çakacak olan. Keş, Mahkum, Kazanova, Kordiali, Demir, Ali Ağa.
Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katri mateme bağlan sen de. Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan dize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katri mateme bağlan sen de.
Elleri kaldır, Buse de burada. Hanımefendi sokar hepinizi havaya. Önce bir headshot, sonra bir tak tak. Fazla konuşma, yersin şaplak.
Eller tetikte, düşman tedirgin, uzman bizimle yollar belirgin. Cengiz gelince çeker bir timkil, elinde H K olur bir kilbi.
Geçici değildir bizdeki dostluk, düşmanımız yok, biz hep zorduk. Ekmeğimizi bölüp paylaşıp doyduk, bize gider yapana biz çok koyduk.
Deniz yıldızı fantastik, klanın yıldızı hem bombastik. Uygular hepinize farklı bir taktik, yıkılmaz iki biz.
Bir V S'de bizimle yarışan Deadly Krim'le bizi tanıdıkça yo
Sarhoş olursun, ayyaş olursun, gerçek ölürsün, farkı görürsün.
Sen biri ve ben sen.
yo yo.
Hadi timini topla, şansını zorla, kaçma de adli krimle oyna. İt sürüsü çok kudurduğunda zincirlerini sağlam bağla. Yolumuza çık, bu tim çok sağlam, Kemalizme sataşanlar ağlar. Yalvarır düşman kurşunu kavrar, bağlan bize hadi hızlı davran. As burjuva acımasız başkan, ekmeğini çıkarandır taştan. Karşısında bak titriyor uzman, kaçacak yol varsa Hadi kaç lan. Ses kasmayız, ses keseriz biz. Düşman dediğim nedense ezilir. Murat Bey gelir işinizi bitirir, karşısına geçeni bir bir devirir. Emre de burada, siz neredesiniz? Maç başladı bak biz basendeyiz. Asi Kartal yine en tepede, pençeleriyle boğacak seni de. Paşazade ismini aklına kazı, yazı tura atmadan alırız canını. Bedelini ödetiriz kancıklığının, çözümü de yoktur yavşaklığının.
Bir V S'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Krim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa.
Dostu ve düşmanı karıştırırsın bizimle.